Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugün İzmir Seferihisar'da bulunan RASTGELE Akkum Otel'deyiz. Yanımızda işletme sahibimiz, aynı zamanda bir kadın girişimci Hanife İşim hanımefendi bulunmakta. Efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hanife Hanım, öncelikle biraz sizleri tanıyalım. RASTGELE Akkum Otel kimdir? Sizlerle alakalı, işletmelerimizle alakalı bilgi alalım.
RASTGELE Akkum Otel bayan işletmeci olarak açtım. Eşim ve iki tane çocuğumla birlikte işletiyorum. Severek yaptığımız bir sektör. Çok çok severek de çalışıyoruz.
Bir yıl oldu hemen hemen. İlk sezonumuzu hemen hemen geçiriyoruz. Pandemi de bizi etkiledi çünkü. İlk sezonumuzdayız.
Aynen öyle. Bir yıl oldu başlayalı. Ama hızlı bir sezona girdik. Gayet de güzel geçti.
Evet, şu an için zaten dün mesela tamamen doluydu otellerimiz, odalarımızın tamamı doluydu.
Evet.
Gelen misafirlerimizin memnuniyeti bizi zaten en çok mutlu eden. Peki burada vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir? Yani kaç kişi aynı anda misafir edebiliyoruz? Kaç farklı odamız var?
İki tane butik otelimiz var bizim. İki otelimizde de toplam kapasitemiz 50 kişi. 50 kişiyi aynı anda misafir edebiliyoruz.
Üç farklı odamız var.
Üç farklı odamız var. Ekonomik, süit odalar, aile odaları olarak üçe ayrılıyor.
O zaman da tek başına geldiğinde de rahat bir şekilde tatil yapabilir. Aynı zamanda ailesiyle de geldiğinde veya daha farklı bir şekilde geldiğinde de burada suite odamızda da ağırlayabiliyoruz. Peki burada vermiş olduğumuz hizmetlerin içerisinde neler bulunmakta? Sabah kahvaltısı, restoran hizmeti, bununla alakalı neler var?
Sabah kahvaltısı, serpme kahvaltı, özel bir kahvaltı veriyorum. Akşam yemeğimiz var aynı zamanda. İçecek servisimiz var. Öyle bu şekilde.
O zaman buraya geldiklerinde hiç dışarıya ihtiyaç duymadan buradaki bütün restoranından, aynı zamanda alkollü alkolsüz barımızdan, sıcak soğuk içeceklerimizden faydalanabilir diyorum. Ki kaç kişilik bir ekiple çalışıyoruz demiyorum çünkü aile işletmesiyiz. Peki şunu sormak istiyorum. Ekran başında izleyenlerimiz gelip biz burada ziyaret edecek olan misafirlerimiz ne kadar süre öncesinden rezervasyon randevu oluştursunlar?
Bir hafta öncesinden rezervasyon oluştururlarsa çok iyi olur. Çünkü çok yoğun geçiyor. Sonrasında kalmadı odalarımız diyebiliyoruz.
Evet. O yüzden geç kalmayın diyorsam altta paylaşmış olduğum telefon numaralarından da Hanife Hanım'a ulaşıp işletmemizle alakalı hem bilgi alabilir, aynı zamanda rezervasyon randevu da oluşturabilirsiniz diyorum. Peki son olarak ekran başında izleyenlerimize, gelip bizi burada ziyaret edecek olan misafirlerimize ne söylemek istersiniz?
Buyursunlar, gelsinler, bir kahvemizi içsinler. Bizimle beraber tatil yapmak istiyorlarsa aile işletmemizi tanısınlar isterim.
Evet, çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok mersi. Evet efendim, bugün İzmir Seferihisar'da bulunan RASTGELE Akkum Otel dedik. Yanımızda işletme sahibimiz kadın girişimci Hanife Hanım bulunmaktaydı. Vermiş olduğu değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sizler de kaliteli ve güvenilir bir firmayla çalışmak istiyorsanız, geldiğinizde konaklamanızı başta hijyen sorunu yaşamayacağınız, kafanızda soru işareti yaşamayacağınız, kaliteli ve güvenilir bir hizmet almak istiyorsanız, birbirinden leziz sabah kahvaltılarıyla ve restoran hizmetini almak istiyorsanız, bu eşsiz manzara eşliğinde uyanmak ve akşam kahvelerinizi yudumlamak istiyorsanız bir kez de olsun burayı ziyaret edin diyorum ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyorum.